Türkiye'nin çorap haritası çıkarıldı. İlginç araştırmada çarpıcı ayrıntılar ortaya çıktı. Örneğin erkeklerin çoraplarının 3'te 2'sini anneleri ya da eşleri alıyor. İşte ilginç araştırmanın sonuçları.
Erkek çoraplarının %65'ini kadınlar satın alıyor. En çok çorap alımı cadde mağazalarından yapılıyor. Ardından AVM'ler ve semt pazarları geliyor. Bu ilginç sonuçlar Türkiye'nin çorap tüketimine yönelik hazırlanan çorap haritası araştırmasından.
Biz bu araştırmayı her yıl düzenli olarak yapıyoruz. Yapmamızın sebebi de müşterilerimizi daha iyi anlamak ve onların ihtiyaçlarına daha iyi karşılık vermek için.
Kadınlar daha çok bu işlerden <laughs> anladığı için dolayısıyla hani eşim olsun, babam olsun genelde biz alıyoruz onların çoraplarına kadar.
Çocuklarımın, eşimin çoraplarını ben alıyorum.
Uzman bir ekip tarafından hazırlanan rapora göre çorapta renk tercihi coğrafi bölgelere göre değişkenlik gösteriyor. Ege'de bronz renk tercihi yükselirken Marmara'da natürel ve kaşmir renklere talep artıyor. Araştırma ilginç bir istatistiği de ortaya çıkardı. Türk kadınının boyu son 10 yılda 2 santimetre uzayarak ortalama 1,60, Türk erkeğinin boyu da 1 santimetre uzayarak ortalama 1,74'e ulaştı. Boy uzarken kilolar da arttı.